Ek açıklama komutlarıyla devam ediyoruz. Şöyle geldim, yine bir örnek dosya alayım. Şu ölçülendirme dosyasını kullanabilirim yine. Geldim ölçülendirme sayfama. Şimdi ek açıklama komutları burada. Burada işte neler var? Tablolar var, parça listeleri var, barkodlar, toleranslar, yüzey çizgileri hepsi var. Bunlar tek tek anlatılacak kadar uzun değil. Ama hepsini bir seferde anlatıp eksik bırakmak da istemiyorum. Bu yüzden bu videoyu parça parça halinde size vereceğim. Öncelikle şundan başlayalım. Not kılavuzu. Aslında not kılavuzu dediği bir nevi şudur. Hani not eklerken yapmıştık. Şöyle A S L'de bir şeyler yazalım. Şudur aslında. Yani gelip şuradan tutarsınız ve buraya götürürsünüz. Bunu notsuz da yapabiliyorsunuz yani. Onu demek istiyor. Geldim. Şurayı seçtim. Şöyle çektim. Şöyle çektim. İstersem devam edelim. Şu an bir çizgi çiziyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bıraktım. Veya illa ki okun bu şekilde olması da gerekmiyor. Geldim not komutumu aldım. Şuraya bıraktım örneğin. Yine bir şeyler yazalım. Ve bu şekilde üstünde olacak şekilde de görüntüleyebilirsiniz. Not kılavuzu bu. Gelelim ikinci komuta. İkinci komutum görsel olarak diş ekliyor. Yani neden bahsediyorum? Şöyle geldim. Şöyle birazcık çevirebilirsiniz. Geldim bunu seçtim. Ve bakın şöyle yaklaştığınızda göreceksiniz. Burada görsel bir diş ekliyor. Şöyle şurayı birazcık yukarı kaldırayım. Burada bakın özelliklerini seçebiliyorsunuz. Yine şuradan standartını seçebiliyorsunuz. Ve bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Ama bu gerçek bir diş değildir. Sadece hani teknik resimde buradaki dişi göstermek için yapılmış bir işlem. Yine parçanın kendisine geldiğinizde de bu dişi görebileceksiniz. Geldim, devam edelim. Şöyle önüme aldım. Üçüncü olarak center mark dediğimiz yani merkez çizgileri. Geldim tıkladım. Bunlar da sizin dairesel şekillerinizi markalamak için kullanılıyor. Nasıl markalamak? Şöyle. Geldim örneğin ben buraya tıkladım. Bakın bunun tam merkezini şöyle markalı halde gösterdi. Veya gelip şunu seçerim. Bunun merkezini markalamış olurum. Şunu seçerim. Bunun merkezi. Şunu seçerim. Bunun merkezi. Şöyle geldim. Şu bir tane de şöyle oluşturalım. Bu şekilde markalama oluşturabiliyorum. Yine devam edelim. Şurası yüzey toleransları bölümümüz, yani geometrik tolerans bölümü. Bundan tamamen ayrı bir videoda yine bahsedeceğiz ama şöyle en azından eklenebildiğini göstereyim. Şöyle aşağı indireyim biraz. Geldim örneğin işte dedim ki şu şuraya diktir demek için kullanıyorum mesela. Geldim şu yüzeyim dedim. İşte şu yüzeyime dedim. Diktir vesaire bu işaretleri koyabiliriz. Şimdi buna girersek şu özellikler vesaire çok uzayacak. Bunun için ayrı bir video çekmeyi zaten düşünüyorum. Şöyle kapattım. Sadece eklenebildiğini bilseniz yeter. Yine datum sembolleri ekleyebiliyoruz. Yani bu şu demek. Aslında daha çok isimlendirmek için. Örneğin şu yüzeyi seçtiniz.
Şöyle. Gelip buna A yüzeyi dersiniz ve bu toleranslarda mesela özellikle işe yarayacak. Mesela diyeceksiniz ki A'ya göre kırk beş derece açısında veya B'ye göre kırk beş derece açısında veya işte paralel veya şöyle böyle. Geldim. Yine datumla benzer bir işlemi yapan bir işlemim var. Referans bedeli diyor. Geldim. Örneğin şu yüzeyi şöyle çektim. Bu da bu şekilde top şeklinde veya dairesel alan, dikdörtgensel alan, çizgi veya eksen olarak da yerleştirebiliyorsunuz. Şöyle kısaca görecek olursak dairesel alan dediğimiz zaman bakın şöyle alıyor. Yani dairesel bir alanı betimlemiş oluyorsunuz. Dikdörtgensel alan derseniz şöyle. Yine çizgi dersiniz. Şöyle çizgiden alırsınız. Veya eksen dersiniz. Şu ekseni kullandıracak mı bana? Şöyle yaklaşayım biraz da. Bakın şöyle işaretleyerek, yani bu deliği, bu delikten bahsediyorum gibisinden buna bir isim verdiğimiz zaman artık burayı sembolize etmiş oluyor. Yine devam edersek şurada kaynaklama sembolümüz var. Geldim, seçtim. Şu an parçamda herhangi bir kaynak yok ama yine de şöyle ekleyeyim. Yani gelip şu şekilde uzatıyorsunuz. Ve daha sonra burada bakın kaynak özellikleri bulunuyor. Bunları artık yaptığınız kaynağa göre değiştirebilirsiniz. Veya yine burada yine şöyle pardon. Şuraya dilerseniz manuel bir bilgi girişi yapabiliyorsunuz. Yani text olarak. Bu şekilde kaynak işaretinizi kullanıyorsunuz. Şöyle yukarıya doğru alayım ben. Böyle kalsın. Yine barkod atayabiliyorsunuz. Geldim barkod etiketini şöyle koyacağım. Burada bakın türleri var. İşte barkoddaki veri, modül genişliği, genişlik, boy vesaire gibi. Bunları artık barkod kullananlar kendisi biliyordu. Açıkçası ben de bilmiyorum. Bu şekilde barkodunuzu düzenleyip şu şekilde koyabiliyorsunuz. Standart bir barkod koyduk buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine devam edelim.